Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde size Joe Vitale'nin beşinci cümle, Ho'oponopono'nun beşinci cümlesi nedir? beşinci cümleyi nasıl bulmuştur? Nasıl ortaya çıkmıştır? Bunun cevabını bulacaksınız. Yani bu bölümde beşinci cümleyi nereden bulmuş ve nasıl ortaya çıkmış? Bununla ilgili bu videoda bunun cevabını alabilirsiniz. Ho'oponopono üzerine yazılmış bu kitabı bir videoda, tek bir videoda anlatmak yerine kısa partlar halinde anlatmak hepimizi daha zevkle dinlemeye sevk edecektir. Hediyeleri ve katkıları nelerdir diyelim. Ho'oponopono'nun dört matrası neydi? Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Burada altı çizili olan bölümlerden birkaçını bahsedeceğim. Kitabın tamamını tabii ki de okumayacağım. Ho'oponopono ve bu konuda nasıl yardımcı olur bize diye bir soru sorulmuş. Hawaii dilindeki bu kelime düzeltmek anlamını taşır. Ho'oponopono düzeltmek demektir. Bir algıyı, yani hayata, siyasete, diğer insanlara ve sosyal dünyaya dair sahip olduğumuz algıları düzeltmektir. Şikayet ettiğimiz şeylerin hepsi o algılardan kaynaklanıyor. Ben şahsen yaklaşık olarak on beş yıldır Ho'oponopono'yu kullanıyorum demiş Joe Vitale. Yaklaşık on beş yıldır Ho'oponopono'yu kullanıyor ve Ho'oponopono'nun dört matresi. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim. Bu dört cümle zihnimdeki fon sesini oluşturuyor. Bu ses niçin devam ediyor? Ben bunu neden istiyorum? Bu bölümün başlangıçtaki yakarışta ilahinin sesini işitebilmek için şu anda arı olabileyim diye ilahi gücün beni arındırmasını istiyordum. İlahinin sesini ne kadar çok duyarsam ayrılığım o kadar azalır, bölünme o kadar azalır ve ben insanlara yardım etmek için bu kitap aracılığıyla ilhamı o kadar kanalize edebilirim. Burada bahsettiği ilahi, yani Yaradan ve Yaradan, Yaradan'ın sesini işitebilmek için her daim Ho'oponopono'yu yaptığını ve bunun için bu bağlantıyı devam ettirmek için seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantralarını tekrarladığını belirtmiş. Şöyle devam etmiş. Açık söylemek gerekirse Ho'oponopono insanın yaşadığı cehennemin çıkış yoludur. Burada da çok güzel bir şekilde tabir etmiş.
Gerçekliğimizin büyük bir kısmı ortak yaratımın bir parçasıdır. Bunu içeriden dışarıya doğru biz yaparız. Çoğumuz bunu bilmeyiz. Çoğumuz bu fikri daha önce hiç duymamışızdır bile. Biri size kendi hakikatinin yaratışına iştirak ediyorsun dese, ona karşı çıkar, onunla dövüşür, bu sözleri kulak arkası eder ve herhangi bir surette duymaya direniriz demiş. Ve seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim cümlelerini gizliden gizliye programımızı oluşturan sistemin bir parçası olan bilinç dışı inançlarını temizlemek için kullanırız. Ho'oponopono'yla o programı sileriz, sileriz. İşte o zaman ondan kurtuluruz ve onu tekrar yaratmayız. Burada çok önemli bir nokta var. Seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet ve teşekkür ederim mantraları ile gizliden gizliye programımızı diyor. Yani programımızı derken burada da bahsetmiş bilinç dışı inançları, yani bilinç altında depolanan ve bize ait olan veya bize ait olmayan bilinçaltımızda var olan bütün programların temizlenmesi için Ho'oponopono'yu kullanırız diyor. Aslında dikkat ettiyseniz bildiğimiz konuları biraz daha ne yapmış? Tekrar etmiş. Ama ilk defa dinleyenler için çok yardımcı olacaktır. Ho'oponopono'yu uygularken farklı bir insan haline geldim demiş. Hırsı az, ilhamı çok, hedeften ziyade ilham odaklı, egosunun isteklerinin peşine düşmektense benim yüce şey dediğim veya Doktor Healy'nin ilahi güç dediği şeyin söylediklerine daha çok dikkat veren bir insan. Hayatımda derin bir içsel değişim söz konusuydu. Burada da Ho'oponopono'nun uygulanmasıyla beraber hayatında kendisini farklı bir insan olarak gördüğünü, artık daha az hırsları olan, ilhamın daha çok olduğunu ki burada arkadaşlar Ho'oponopono'yu gerçekten çok fazla yaptığınızda ilham daha çok fazla önem kazanmaya ve anları yaşanmanın önemi daha ortaya çıkmaya başlıyor. Hırs, öfke, kin, nefret gibi gerçekten frekansı insanı aşağıya çeken duyguların Ho'oponopono'yla azaldığını ve yaşam deneyiminizde bunu hissettiğinizi, tepkilerinizin daha farklı şekilde değiştiğini görmeye başlıyorsunuz. Tabii bu düzenli olarak an be an temizleme ile mümkün oluyor. Bunun için neler mümkün? Daha çok temizleme yapmak için neler mümkün? Ve bunun yaşanması ve yaşamımızın içerisinde aktif olması için sonsuz olasılıklar nelerdir diyelim. Sonra gelelim en güzel kısma. İşte burası cevabın olduğu kısım. Demiş ki, hala Ho'oponopono'ya ilişkin daha fazla şey keşfediyor, onu araştırmayı ve ilahiden ilham almayı sürdürüyorum.
Beşinci cümlenin var olma nedeni de bundan ibaret. Beşinci cümle doğrudan ilham kaynaklı. Bu cümleyi dördüncü bölümde açıklayacağım diye belirtmiş ve beşinci cümlenin nasıl oluştuğu şu an aslında herkesin bildiği bir konu halinde. Yani ilham sonucunda Joe Vitale bu cümleyi ne yapmış? Hayatına dahil etmiş. İlhamı da tabii ki kimden alıyor? Yaradan'dan alıyor. Ho'oponopono ile ilgili bir, e, yeni bir açıklama. Ho'oponopono, bilinçaltındaki sağlık sorununa yol açan inançları bulmak ve silmek için de tasarlandı. Çok sayıda kişi Ho'oponopono'yu birçok hastalığın iyileşmesi sürecinde kullanan bir süreci yaşadı. Burada da yine bilinçaltındaki sağlık sorununa yol açan birçok inançlarımızı bulmamızı sağlıyor ve bunların sinir, silinmesinde etkilidir diyor. Birçok sağlık sorunu derken yaşadığınız işte mide problemi vardır, beyninizde yaşadığınız problem vardır. Tabii ki bunların doktorla ilgili olan süreçlerinden sonra gerçek anlamda, psikolojik anlamda nedenlerini siz kendiniz bulduğunuzda tedavinize ekstra olarak ne yapabiliyorsunuz? Kullanabiliyorsunuz. Ama öncelikle Ho'oponopono değil de bizim tedavi sürecimizi doktorumuzla yapmamız ve sonrasında alternatif olarak kendimiz eğer kullanmak istersek Ho'oponopono'yu kullanabiliriz. Yoksa önce tedavi, doktorlar süreci ve sonrasındaki süreçte size yardımcı olacaktır. Burada da bilinçaltındaki problemleri çözme ve onların gerçek sebebini bulma konusunda da Ho'oponopono çok etkilidir diyor. Ve diğer bir kısma bakalım. Annesinin yaşamış olduğu bir rahatsızlık sürecinde orayı ben anlatayım. Ho'oponopono'yu uyguladığını ve birçok hastanın çok bir zorlu bir sürece girerken annesinin hastaneden çıktığını ve iyileşme sürecini yaşadığını, burada da Ho'oponopono'yu kullandığını belirtmiş. Mesela burada ne diyor? Mesela ona, kendime, Tanrı'ya duyduğum öfke. Bu olay neden yaşanıyordu? Suçlayacak birini bulmaya uğraşıyordum. Lisanslarım metafizik ve pazarlama üzerineydi. Tıp üzerine değildi. Öyleyse benim için geriye ne kalmıştı? Ho'oponopono. Burada annesinin yaşadığı süreçte yaşamış olduğu içindeki öfkeyi ve suçluluk duygusunu birine atmaya çalışıyor ama bir türlü bunu bulamıyor ve sonrasında bu sorumluluğu kendi üzerine alıp Ho'oponopono'yu uygulamaya başlıyor ve süreçte de o dönemde annesinin hastaneden çıkmasında çok büyük bir etkisi olduğunu özellikle belirtmiş.
Sonra bir cümleyle sonlandıralım videomuzu. Ho'oponopono bir duyguyla mücadele ederken çok daha hızlı, iyi, derinden sonuç veriyor. Çünkü duygular Ho'oponopono'yu ateşliyor, dikkatinizi çekiyor, ayağım acıyor demek başka, başka bir şekilde kendini kötü bir yaşamın içerisinde hissediyorum demek bambaşka. O ham duyguyu hissettiğinizde ondan kaçmayın, ona karışın, onu onurlandırın, bileyin, ona sarılın ve dört cümleyi daha sonra göstereceğim beşinci cümleyle birlikte dile getirin. Burada bahsettiği Ho'oponopono bir duyguyla mücadele ederken onu eğer o duyguyu çalışıyorsanız, diyelim ki duygu ne olsun? Öfke duygusu olsun. O duyguyla ne yapıyorsunuz? Uğraşıyorsunuz, mücadele ediyorsunuz ve Ho'oponopono yaptığınızda sonuç veriyor ve birçok şeyin de aslında dikkatinizin o, nedir odağına gelmeye başlıyor. Daha çok dikkat etmeye başlıyorsunuz. Aa evet ya, burada bu, ben burada bu şekilde bunu davranmıştım. Galiba burada böyle bir e, durumdan dolayı ben bu öfke içerisine girdim. Galiba bu öfke çocukluktan gelen bir öfke. Annemle babamla yaşadığım duygusal bir sürecin bana getirdiği, aslında bilinçaltımda ortaya çıkan ve şu anda aslında bu konuyla ilgili olmayan, daha önceden çözmem gereken bir konuydu deyip size aslında Ho'oponopono o konunun dikkatinizi çekmesinizi sağlıyor. Ve burada da özellikle dikkat edin, şöyle belirtmiş. O duyguyu hissettiğinizde ondan asla kaçmayın diyor. Yani öfke duygusunu hissettiniz ve veya o, o çocukluk dönemindeki o duyguyu buldunuz. O duygudan sakın kaçmayın. Ona karışın, onu onurlandırın diyor. Yani hemen ona sarılın demesinin sebebi, ne kadar çok yaşamış olduğunuz bilinçaltındaki korkulardan kaçarsanız o daha çok bilincinizde aktif hale gelmeye ve daha çok öfkeyle mücadele etmek zorunda kalıyorsunuz. Ama onu kabul ettiğinizde, evet ben böyle bir problemi yaşadım dediğinizde ve kendiniz bunu bu cümlelerle, dört mantrayla, seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim mantralarıyla tekrarladığınızda siz o öfkeden de özgürleşmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Burada çok güzel belirtmiş. Sakın ne hangi duyguda olursanız olun, şu an hangi süreci hayatınızda yaşıyorsanız yaşayın arkadaşlar. Var olan duyguyu kabul etmek ve var olan duyguyu kabul ettikten sonra bol bol mantraları tekrarlamak ve var olan duyguyu serbest bırakmanızın önemini ben nacizane size e, öneririm ve bol bol ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz. Şu ana kadar bu şekildeydim.
Ve burada da beşinci cümlenin ilham yoluyla Yaradan tarafından kendisine geldiğini öğrenmiş olduk. Umarım katkı olur. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.